Herkese merhabalar. Bugün Ömer'in doğum günü. Biz de onun için masamızı süsleyeceğiz. Önce balonlarımızı şişirerek başlayacağız. Daha sonra bunları balon zincirine ekleyeceğiz. Kendimi bilerek çekmiyorum çünkü ne giyinecek halim var <laughs> ne de karşınıza çıkmak için hazırlanacak durumdayım. Çünkü hava çok sıcak. Zaten önemli olan Ömer. Maviyi daha çok sevdim.
Yani
Hadi sen de şişir. Ömer balonlardan çok korkuyor. <laughs>
Balon şişirecek bak.
Evet, pompa sana kaldı. Biz daha çok zorlandık pompayla. Korkuyordun yani. Ne oldu?
Cesaret, ay başım bir tuhaf oldu. Batu şey istiyor.
<laughs> Hayır. <laughs> Hayır, sen şişirme. Bırak onları. Sen onları bırak. Korkuyordun yani. Ağzına sokma. Hadi otur. Otur anneciğim, bırak onu. Ömer bak patlatırsın, korkarsın.
Başım koptu.
<laughs> Hem korkuyor hem de yapsın diye bekliyor ya.
Ömer mutlu musun? Biz hiç mutlu değiliz.
Kafam harbi bir tuhaf oldu lan.
<laughs> Uf, o elimde.
Bayılacağım.
Sen de mi şişireceksin? Ya yapma. Ömer. Erol Ömer. Erol Ömer. Sen bununla oyna. Evet, biz yılmadan şişirmeye devam ediyoruz ama başımız çok <laughs> fena dönüyor.
Bana diyorum sana.
Alkış. Ay, ben de bayılacağım.
Bayılırsa şimdi ambulans ara.
<laughs> Azıcık şundan şişireceğim Ömer. Çok yoruldum.
Kusura bakma.
Sen dinlen. Sen dinlen. Biraz da kollarımı çalıştırayım. Ömer korkmuyorsun. Almışsın eline.
Diyorum. Neresi?
Şişmiyor. Şişir kendini.
Nefesi zaten zor bunu.
<laughs> Aynen. Şurada.
Abi dur lan.
Yıldık.
Çok kötüyüm şu an.
Yıldık. Ömer.
Ağzını.
Hepsi senin yüzünden Ömer. Büyüyünce bir değer bilme de sorayım sana.
Buna şişireceğim. İzin veriyor musun bana? Benim.
Evet. Büyük uğraşlar sonunda balon zincirini taktık ama gerçekten çok uğraştırıcı oldu. Belki iple ya da çiviyle daha rahat olurdu ama yani çivi yoktu duvarda. Ben de delmek istemedim. O yüzden çift taraflı bantla yaptık. Hatta şu sol tarafta gördüğünüz bölüm bantları yapıştırınca birbirine yapıştı. Orası biraz fazla balonlu oldu. Ama oldu. İnşallah sıkıntı olmaz, düşmezler. Yani bayağı bant yapıştırdım. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. İnşallah olmaz. <laughs> Evet, masa düzeni de bu şekilde olacak. Şu Van yazısını da o bahsettiğim sayfada yaptırmıştım. Ya ikramlıkları masaya doldurmak istemiyorum. Biraz karışık durabilir. Oğlum, böyle sade olsun diyorum. İkramlıklar hani mutfaktan tekrar servis yapılabilir. Şunları da pastayı sade bir şey söyledim. Pastanın üzerine takacağım. Zaten en son halini çekerim tekrar size. Şunları da internetten yaptırdım. Yani bu şekilde olacak. Şunun üzerine de pastayı koyarız diye düşündüm. Böyle değil mi anneciğim? Sevdin mi? Ha? Sevdin mi? Ha? Çok mu sevdin? Hadi bay bay yap. Bay bay yap annem. Bay bay. Hiç işine gelmiyor değil mi?
Kucağına.
Yap hadi.
Şeker parmağıyla söndü.
Yap. Hadi.
Elini sokmasana Zeynep.
SERDAR arkasında kafanı.
Ömer masaya çıkacak.
Hadi üfle.
Görmüyor musun? Bak.
Hadi üfle oğlum.
Üf yap.
Oh. Hadi adam oldun adam.
Alkış yaptık ya.
Sinan'a bak ya.
Fotoğraf çeksin.
Hadi bak buraya.
Ömer bana bak Ömer.
Bak burada, bak bak bak.
Hadi çık.
Livanur kenara geç kızım.
Oraya bak, oraya, bana bak.
Oraya oraya oraya.
Ömer.
Ömer. Ömer.
Bak bak bana bak bana.
Biraz sonra.
Ömer.
Yanlış koydum.
Neyi? Senin ağzını almazlar.
Dayısı aşağı götürsen Ömer'i.
Ben de götünü kaldıramıyorum.
Tamam.
O değil, sarıyı sarıyı.
Tamam mı? Hadi.
Evrim gibi önce deniyor sonra bakıyor.
Çocuk.
Gördüğünüz gibi hazırlıklar böyleydi. Benim istediğim oğluma güzel bir anı bırakabilmekti. Onu da başardığımı düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.